Devamlı cihaz anlatırken FDA onaylı olduğunu vurguluyoruz. Peki FDA neden önemli? Bildiğiniz üzere FDA, Amerika'da kurulmuş olan ilaçların, cihazların güvenli, kaliteli ve belli bir standartta işlem yaptığını onaylayan bir kurum. Eğer bir cihaz FDA onaylıysa bu cihaz hakkında yeterli sayıda bilimsel çalışma bulunmaktadır. Bu cihazın yanık, skar veya hiperpigmentasyon gibi olası komplikasyon riski çok düşüktür ve bu cihazı kullanmak hastaların kar zarar dengesinde karlı bir yönde fayda almalarını sağlamaktadır. Özellikle FDA onaysız cihazlarda yanık, hiperpigmentasyon gibi kötü komplikasyonların yanı sıra kontrolsüz bir enerji verilmektedir. Lazer cihazlarında özellikle verilmiş olan hasar kontrollü bir hasar olmalıdır. Eğer bir cihaz FDA tarafından onay alıyorsa ciltte yaratmış olduğu hasar kontrollüdür ve olası komplikasyonlar da düşüktür. Eğer FDA tarafından onaylı bir cihaz değilse burada hasarın şiddeti belirsizdir. Eğer bu bölgeye fazla hasar verilirse o bölgede yanık, hiperpigmentasyon ya da deri bütünlüğünde bozulma gibi kötü komplikasyonlar olabilir. O yüzden eğer cildinize bir lazer uygulaması düşünüyorsanız cihazın FDA onaylı olmasına dikkat edin ve bunu mutlaka uygun uzman hekim, yani bir dermatoloji veya bir plastik cerrahi uzmanı tarafından yapılmasına çok çok önem verin.